Müzayede binasının planları. Bu binanın üç tane girişi var.
Ana kapı, otopark, mal kabul.
Ha?
Oğlum şu ağzındakini bitir öyle konuş. Ne diyorsun anlamıyorum ya.
Depo ve otoparka çıkıyor diyor.
Ayla abla hadi otur da bir şu planlara bak biraz ne olursun.
Yemezler güzelim. Açım dediniz, buyur ettim. Planınız neyse kendiniz yapın. Benim işim olmaz.
Onur şefime yardım et Ayla abla. Bak çok iyi korunan bir binaya girip hırsızlık yapacak. Çok tehlikeli.
Ben neden bulaşmak istemiyorum sanıyorsunuz? Ha? Ya Onur'a bir şey olursa ben ne yaparım?
Bize baksana sen. Biz ölürüz ona bir şey olmasına izin vermeyiz.
Ha.
Gözü hep karaydı onun. Abime çekmiş aynen. Abimin sonu ne oldu? Nerede? Yıllardır kayıp ya da ölü. Ah kafam ah, ah. Ben kendi ellerimle ajan yaptım Onur'u bile bile. Hırsı korkutuyor beni, o cesareti, zekası. Durmak bilmiyor bu çocuk. Hiçbir şeyi gözü görmüyor. Neyse tamam hadi kapatalım bu konuyu. Kaldırın şunları da artık hadi. Kapat o bilgisayarı da.
Sen de bize hiç güvenmiyormuşsun Ayla abla. Biz neleri atlattık bunu mu atlatamayacağız?
<clears throat> Hmm. Yemekler efsane. Mardin mutfağının kraliçesi Ayla ablam.
Evin de çok güzelmiş Ayla abla. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yapar? Yanıma gel yanıma, yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma.
Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Aa, Müfit.
Beni Civan aradı. Neden aradı?
Ne var aradıysa? Ne işin var sabah sabah?
Bak bir tek kız isteyecektik. Her şey olup bitecekti. Onu bir daha görmeyecektim. Beni neden arıyor?
Ay ben nereden bileyim Müfit?
Müzayedede eksperlik yapmam için arıyor. İlhan hasta da ondan. Sanki ben bilmiyorum. Son çare olarak beni arıyor. Sen görüşüyor musun bu Civan'la?
Ne?
Seni sorup durdu.
Ay Müfit, işin başımdan aşkın lütfen.
Nişandaki müzikçi değil mi bu?
Aa, <laughs> e, dün gece konser vardı da bahçemde. E, geç olunca kal dedim. Boyun devrilsin Ali. O dana gibi olan boyun devrilsin, iyi mi? Ne işin var burada?
Ablacığım ben ne yaptım? Uyandım, tuvaleti arıyordum. Hem nereden bileyim sevgilinin evi basacağını?
Ağzını topla yoksa dağıtırım.
Ayla abla ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Hadi toparlanın. Bir daha benim evimde kalmak yok. Vaktinde kalkar gidersiniz. Hadi, hadi, hadi.
Ne oluyor ya?
Ne oldu oğlum? Biraz önce çok büyük bir skandal yaşandı. Anlatacağım. Anlatacağım. Anlatmadan yapamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.